Ben Berkant, otuz iki yaşındayım. sekiz yıldır evliydim. Eşim Melis'le üniversitede tanıştık. O benim ilk aşkımdı. Melis zarif, olgun, sakin bir kadındı. Hayatımı düzene sokan, beni törpüleyen tam bir eşti. Ama evlilik sadece sevgiyle yürümezmiş. Bunu çok geç anladım. O her şeyimi bilen hayat arkadaşımken ben en yakınındaki insana, yani kardeşine, yani baldızıma tutulmuştum. Buse. Buse Melis'in sekiz yaş küçük kız kardeşiydi. Daha çocuktuk tanıştığımızda. Ben Melis'le nişanlıyken o liseye gidiyordu. Zamanla gözümde küçük kız kardeş statüsünden çıkıp bir kadına dönüştü. Üniversiteye başladığında evimizde daha çok gelir oldu. Okula yakın diye bizde kalıyordu. Melis onu her zaman çok severdi. Bana annemden çok sen annelik yaptın derdi hatta. Başta hiçbir şey yoktu. Gerçekten. Ama zamanla Buse'nin gözleri fazlaca üzerimde kalmaya başladı. Saçını düzleştirip süslenerek kahvaltıya gelmesi, bana enişte derken göz göze uzun kalmalar. Önce ben ayıpladım kendimi. Ne oluyor lan bana, karının kız kardeşi bu dedim. Sonra kendimi kandırmaya başladım. O başlattı, bakıyor, kokusunu sürüyor ve yürüyorsa ben ne yapayım dedim. Ama biliyorum, erkek adamın da çizgisi olurdu. Ben o çizgiyi aştım. Melis bir haftalığına annesinin yanına gitmişti. Evde bir tek Buse ve ben vardık. Sözde kalıp ders çalışacaktı. Akşam olmuş, dizi izliyorduk. Bir sahnede elektrik kesildi. Karanlıkta sessizlik oldu. Sonra Buse fısıldadı. Şuna bir şey soracağım ama yanlış anlama, tamam mı? Sor bakalım. Sence ben güzel bir kadın mıyım? Yutkundum. Boğazıma taş oturdu sanki. Bu cümle o gecenin son cümlesi oldu. Kendimi kaybettim. O geceden sonra her şey değişti. Melis döndüğünde biz çoktan günahın içine batmıştık. Vicdan mı? İlk başta vardı. Ama sonra tutkularımız sesimizi bastırdı. Kaçamak bakışlar, gizli mesajlar, birlikte yakalanma korkusuyla geçen günler, hepsi adrenalin olmuştu bize. Melis hiçbir şeyden şüphelenmedi çünkü bize sonsuz güveniyordu. Belki de bu işin en acı tarafıydı. En büyük ihaneti en çok güvenen kişiye yapıyorduk. Ama hiçbir yalan ebedi kalmaz. Bir gün Melis'in iş çıkışı erken olmuş. Eve geldiğinde Buse ile salonda çok yakın oturuyorduk. Birbirimize çok yakındık. Dona kaldık. O an Melis'in yüz ifadesi hala gözümün önünde. Kırılmış, parçalanmış ama en çok aşağılanmış. Melis o gün hiçbir şey demedi. Gitti. Sessizce gitti. Birkaç gün sonra sadece bir not bıraktı. İkinizi de affetmeyeceğim. Ama kendimi affetmem daha uzun sürecek. Çünkü ben size güvenmiştim.
Buse ağladı, bana sarıldı ama onunla kalamadım. Kardeşinin yerine konmuş bir kadınla nasıl yaşanır ki? Günah üzerine kurulu bir ilişki zaten çökmeye mahkumdur. Şimdi bir artı sıfır bir evde yalnız yaşıyorum. Melis evlenmiş, şehir değiştirmiş. Buse ise evlenmemeye yemin etmiş, psikoloğa gidiyormuş. Ben mi? Her gece aynı rüyayla uyanıyorum. Melis bana dönüyor, yüzüme bakıyor ve sadece şunu soruyor. Ben sana ne yaptım ki bunu hak ettim? Cevap hala yok.
Üç ay geçmişti. Ne Melis aramıştı beni, ne Buse. Zaten arayacak bir yüzüm kalmamıştı. Geceleri tavanı izlemek alışkanlık olmuştu. Sessizlik, insanın içini kemiren bir kurttur. Ve o sessizlikte hep aynı cümle dönüp duruyordu aklımda. Sana güvenmiştim. Ama en çok yaralayan cümle değildi. En çok yaralayan onun artık hayatta olmamasıydı. Evet kanka, Melis yaşamıyordu artık. O notu bıraktıktan on bir gün sonra küçük bir sahil kasabasındaki yazlıkta ilaçlarla hayata veda etmişti. O gün telefonum çaldığında numara annesinindi. Ama sesi tanımadım. Bağırmıyordu, ağlamıyordu. Sadece şunu dedi. Melis artık yok Berkant. Artık yok. Dünya başıma yıkıldı. Gerçek anlamda. O an anladım ki bu hikayede Buse sadece bir figürandı. Hikayenin ana karakteri Melis'ti. Çünkü o, sevilmeye en layık olan kişiydi. Ama ben kör oldum. Son mesajı cebimde hala duruyor. Sen benim ömrümdün ama ömrüm benden çalındı. Cenazeye gittim ama ailesi beni mezarlığa bile almadı. Defol git, mezarına yaklaşma, dedi annesi. Babası araya girdi ama o an bir tokat gibi şunu söyledi. Senin elin bizim soyumuzu kirletti. Buse'ye ulaşmak istedim, onunla konuşmak. Belki birlikte pişmanlıklarımızı paylaşmak. Ama ulaşamadım. Instagram hesabı kapanmıştı. Telefonu kapalıydı. Adını internette arattım ve orada karşımda bir düğün davetiyesi buldum. Buse evleniyordu. Kiminle mi? Bir zamanlar beni kıskanan, ofiste birlikte çalıştığım Cenk'le. Benim arkadaşım, Melis'in düğününde nikah şahidim olan Cenk. Baldızım, hayatımı paramparça eden kadın, şimdi başka bir adamın kolundaydı. Ve o gün içime bir nefret doğdu. Buse'ye değil, kendime. Çünkü Melis'i yalnız bıraktığım için. Çünkü Buse'yle kirli bir oyuna düştüğüm için. Ve en kötüsü, hala Buse'yi düşünüyordum. Ben, Kaybettim. Bu hikayede kazanan yoktu zaten. Melis artık yoktu. Buse başka bir adamın eşi olmuştu. Ben ise kendi vicdanımın mezarına gömülmüştüm.
Buse'nin düğünü. Herkesin mutlu göründüğü, her şeyin olması gerektiği gibi planlandığı bir geceydi. Ama sadece dışarıdan öyle görünüyordu. İçeride Buse'nin içi kaynıyordu. Birazdan evet diyeceği adamı sevmiyordu. Ve geçmişi hala yakasındaydı. Tam nikah memuru Buse Karaman, Cenk Aslan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz dediğinde salondaki dev kapı açıldı. Ben girdim. Berkant, Melis'in eşi, Buse'nin yasak aşkı, vicdanıyla hesaplaşmaya gelmiş bir adam. Herkes döndü, bana baktı. Ama ben sadece Buse'ye gözlerinin ta içine baktım. Ve o an onun da gözleri doldu. Yavaşça yaklaştım. Kalabalık dağılır gibi oldu. Cenk öfkeyle ayağa kalktı, ne cüretle buraya gelirsin diye bağırdı. Ama Buse elini Cenk'e uzatıp durdurdu. Hayır dedi. Bırak konuşsun. Salonda sessizlik. Ve ben konuştum. Melis öldü. Herkes biliyor. Ama onun size bıraktığı bir şey var. Ve o şey benimle değil, seninle alakalı Buse. Buse'nin yüzü soldu. Neyi diyorsun? Dedi titreyerek. Ceketimin içinden küçük bir zarflı mektup çıkardım. Melis'in el yazısı. Kokusunu hala taşıyan bir parça. Buse'ye yazılmıştı. Buse'ye, seni kardeşim gibi sevdim. Ama sen benim en büyük acım oldun. Yine de nefret etmedim. Çünkü senin ne kadar yalnız olduğunu hep biliyordum. Ama gitmeden önce sana bir şey bırakmak istiyorum. Sakladığım bir gerçek var. Berkant ile olanlardan sonra sana söylemedim ama ben hamileydim. Evet, bir çocuğumuz olacaktı. Ama ben değil. Sen onu büyüteceksin. Çünkü ben artık olmayacağım. Buse sandalyeye çöktü. Gözyaşları sel gibi aktı. Cenk ne yapacağını bilemeden etrafa bakındı. Kalabalık yavaşça salondan çekilmeye başladı. Ben sadece şunu dedim. Melis seni affetti. Ölmeden önce bile seni düşündü. Şimdi sen kendi vicdanınla baş başasın. Ve çıktım. Arkamdan ne olduğunu duymadım. Belki Buse nikahı kıydı. Belki iptal etti. Belki o çocuk için yeni bir hayat kurmaya karar verdi. Ama ben biliyordum. Bu hikayenin sonunda kimse kazanmadı. Sadece bir kadın kazandıysa da, o da öldüğünde bile affedebilen Melis'ti.